Kapılar, klimalar, adaptif hız kontrolü vesaire vesaire. Topolino'da bunların hiçbiri yok. Çünkü o teknik olarak bir otomobil de değil. Otomobil olamayacak kadar güzel ve benzersiz bir şey. Ve onun lansmanı da tam olarak böyle bir şey. Yeni Fiat Topolino, otomobil değil de ne? Hayran olacağınız, kapısı bile olmayan benzersiz ve çok güzel bir şey. Showroom'da otomobil sergilenir, o Vakkoroma'da, Vertical'da sergilenen bir şey. Beygir gücü otomobilde olur, o beygir gücü kalori cinsinden hesaplanıp espressolar, cupcake'ler üzerinden anlatılan bir şey. O nasıl kullanılacağı anlatılan bir şey. Park yeri tutmak için minicik bir sandalyenin yettiği, park ettirmenin çok kolay tarif edildiği,
Gel abi gel.
Fiat Topolino. Şıp diye park edebileceğin harika bir şey.
yelken yarışlarından sonra duş başlığıyla kumlu ayakların yıkanabildiği, 18'den küçük liselilere Robert Koleji'nde gösterilen, Violent'te eğlenirken bulunabilen, Vakkoroma'da satın alınabilen, Vertical Cafe'de karşılaşılabilen, ikonik, emsalsiz, benzersiz, delüks, rengarenk bir şey. Tüm bunların sonunda da ünlülerin bile çok severek aldığı, organik olarak paylaştığı 40 milyon gösterim, 315 bin tıklanma, 12 milyon maksimum tekil kullanıcıya erişim, 453 adet satışla gayet de başarılı bir şey.